Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün çok efsane bir trolle karşınızdayım. Bugün bana Sahra eşlik edecek. Hoş geldin Sahra.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Hazır mısın, heyecanlı mısın?
Hazırım, heyecanlıyım.
Arkadaşlar huzurlarınızda BREMIN GİRL. Ne yapacağız? İnsanların yanına gideceğim. Telefonunu isteyeceğim. Daha sonra değiştirip ona başka bir telefon vereceğim. Sonra bana çıkıştığında benim telefonum nerede? BREMIN Girl'ü çağıracağım. Çok istediniz. Karşınızda <laughs> BREMIN GİRL. O zaman videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu bütün arkadaşlarınıza paylaşın. Kardeşim selamünaleyküm. Telefonumun şarjı bitti de annem benimden telefon bekliyor. Alışveriş yapmış, poşetleri taşıyamıyor.
Buyur abi.
Kardeşim benim, Allah razı olsun senden. Açık değil mi abi? Tamam.
Açık açık.
Teşekkür ederim. Alo anneciğim, nasılsın? Telefonumun şarjı bitti de bir arkadaştan arıyorum. Geleceğim şimdi, tamam mı? Geleceğim, oradan ayrılma. Hadi görüşürüz, bay bay. Kardeşim Allah razı olsun senden. Teşekkür ediyorum.
Ne demek abi?
Buyur kardeşim benim, sağ olasın.
Ne abi?
Verdim telefon kardeşim.
Bu.
Evet.
Abi ne diyorsun? Telefonumu ver ya.
Neyse onu verdim ben de sana zaten.
Abicim telefonumu versene.
Buyur.
Belli etme beni.
Kardeşim annemi aradım, Allah razı olsun, sen bana iyilik yaptın. Ben de sana geri verdirdim telefonunu. Sen bana niye böyle şey yapıyorsun ki? Ne istiyorsun sen?
Abi telefonumu ver diyorum, telefonumu.
E, bu telefon başka bir şey mi bu? Radyo mu bu?
Abicim benim telefonumu ver. Telefonumu ne diyorsun sen ya?
Tam telefon, telefon bu işte kardeşim.
Ne telefon bu abi? Ben sana dokunmatik akıllı telefon vermişim, bana verdiğine bak ya.
Tam bir dur bir dur, tamam. Bu işi BREMIN çözer. Bekle. Ma Tamam.
Brem çağır. Kimi çağırıyorsan hayırdır ya?
Tamam, Bremen'ı çağırıyorum. BREMIN GİRL.
Hayırdır?
Gel. Konuş, BREMIN Girl'e konuş. Benim kralımdır.
Kim abi?
Kralım.
Ne oluyor burada aşko?
Annemi arayacağım diye telefonu aldım. Verdi. Verdim telefonu. Diyor ki ne kardeşim, ne oldu?
Abi ne diyorsunuz siz ya?
No, dilini yuttun, ne oldu?
Aşkım sen manyak mısın? Hani manyak mısın abi?
Ya bacım yürü git ya.
Ne bacım?
Abi telefonumu ver benim.
Tele bu telefon değil mi?
O telefon evet ve arayabiliyorsun, konuşabiliyorsun yani.
Bilgisayar sanıyor bunu. Bilgisayar sanıyor galiba.
O telefon bak mesela deneyebilirsin, tuşları var, basıyorsun.
Abi sen ölümüne falan mı susadın? Canına mı susadın?
Kardeşim konuş onunla işte.
Sen canına mı susadın?
Mahallenin kralı geldi.
Bu nasıl kral abi? Bu ne anlı?
Elini misin tatlım?
Bir, bir kadınla konuşuyorsun.
Ya
Öyle midir yani?
Pardon da yani.
bacım bak bas git.
Sensin bacım. Sen bana bacım diyemezsin abi.
Bas git.
Bana bacım diyemezsin.
Bas git.
İndirir misin
Abi bana telefonumu ver.
Tamam.
elini?
Tam telefonunu ver bir.
Telefonumu.
Bu, bu, bu telefon değil midir?
Bu sana layık olan telefon bu yani. Sen busun, anladın mı? Bunu
Ya abi bana
Tamam.
kullanabilirsin zaten.
telefonumu ver. Telefonumu,
Tamam kardeşim, ben ne ben
Bir dakika bir dakika.
telefonumu ver bana bak.
Ayol bir dakika bir dakika.
onunla ne bir şey yapam yapamıyorsun?
Sakin olur musun sen bir?
Dilini mi yuttun? Ne oldu?
Bir dakika sakin olur musun? Alır mısın telefonu lütfen?
Ya bu benim telefonum değil, değil.
Telefonu alır mısın?
Değil bu benim telefonum.
Aşkım telefonu alır mısın?
Lan bu benim telefonum değil, değil.
Kardeşim ne şey yapıyorsun? Şiddet yapıyorsun. Ne şiddet yapıyorsun sen?
Ya ne şiddet diyorsun? Hayırdır ya?
Susuyoruz diye üstüme çıkıyorsun sen. Allah razı olsun. İyilik yaptın.
Hayırdır, bana telefonumu ver. Telefonumu ne diyorsan ne iyiliği iyiliğini bana. Bu benim telefonum değil ya.
Telefonu kırdın, paramparça ettin ya. elli lira ver.
Bak ya bir de elli lira istiyor ya.
Aşkın elli lirası.
Kaç para versin?
Çok vermesi lazım yani şu an senin cebindeki paranın ona yetebileceğini sanmıyorum.
Ya bura nasıl mahalle, ben nereye düştüm?
Montu...
Kendi telefonunu kırdın şu anda.
Abi bana telefonumu ver, telefonumu.
Te kendi telefonu kendi düş...
Kendi telefonu kendin kırdın.
Bu nasıl mahalle? Bacım bak Allah'ını seviyorsam şeklin.
Ya yeter yeter abi yeter yani, anlıyor musun? Yeter, al telefonu ve git buradan, ben seni görmek istemiyorum.
Ben benden uzak dur.
İstemiyorum.
Benden uzak dur.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ben
Bak ağlattın kızı, ağlattın. Ağlattın kızı. Özür dile kızdan, ağlattın.
Ya siz manyak mısınız ya?
Ağlattın kızı abi. <laughs> elli lira ver.
Ya abi benim telefonumu versene sen.
Telefonu ver.
Abi telefonumu ver.
Ne var oğlum, bana öyle şey yapma.
Lan hayırdır
Ne
Ağladık diye.
hayırdır hayırdır ya.
yapıyorsun sen bir saniye?
Tamam ağladık
Şşş,
Hayırdır ya.
diye. Oğlum hayırdır lan sana?
yani sana hayırdır yani, anladın mı? Sana hayırdır.
Hayırdır lan sana? Hayır. Ne var?
Bir saniye.
Ne var?
Ya
Dur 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 dur. Kamera şakası dur. Dur kamera şakası dur. Dur kamera şakası dur.
ne?
Kamera kamera. Şaka şaka şaka. Telefonum burada dur. Dur kamera şakası dur.
Abi.
Kardeşim kusura bakma.
Abi.
Hani eşek şakası yap. Sen nasıl bir karaktere girdin?
Abi böyle şaka mı olur ya?
Kardeşim telefonum burada.
Ortada gidiyordum arada.
O...
Abi ben de birini çağıracağım dedim şey.
<laughs> Kusura bakma. Hakkını helal eder misin kardeşim?
Helal olsun abi, ne demek.
Eyvallah kardeşim.
Trollendin. Ha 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 ha.
Kardeşim selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam. Eyvallah, sağ olasın abi.
Eyvallah. Bölüyorum da bir sıkıntım var. Kız arkadaşımla bir sorun yaşadım. Telefonumun şarjı yok da ne yapıyor ne ediyor diye bir arayabilir miyim? Buradayım hemen zaten. Hırlı hırsız değilim.
Buyur abi.
Allah razı olsun kardeşim. Açık değil mi ekran?
Ne demek, ne demek. Açık açık görebilirsin.
Tamam, Allah razı olsun. Kız arkadaşımı arayacağım da bakmazsan sevinirim.
Bakmıyoruz zaten ha.
Eyvallah.
Sen bak işine.
Eyvallah kardeşim. Oh. Vallahi bu kız beni deli ediyor ya. Bu kız beni deli ediyor abi. Eyvallah, razı olsun. Alo. Ne yapıyorsun hayatım? Neredesin? Kadıköy'desin. Niye bana niye hiç bilgilendirmiyorsun? Hiç bana bir şey söylemiyorsun. Kim var yanında? Mehmet mi var? Ya kızım, neden görüşüyorsun hala onunla? Ben görüşme dedikçe illaki onunlasın, birliktesin. İstemiyorum abi. Lütfen ya. Görüşürüm istediğim şekilde. Tamam o zaman. Tamam. Bak beni çok sinirlendiriyorsun ha. Bak arkadaştan aldım telefonu. Her telefonu açıyor musun böyle? Sus lan, bundan sonra her telefonu aç o zaman.
Dayı sen ne yapıyorsun ya? Hey! Ne oldu?
Kardeşim dur. Sakin ol kardeşim.
Neyin kardeşi ya? Ne yaptığının farkında mısın?
Kardeşim haklısın da.
Ne olacak şimdi? Ne olacak, ne olacak?
Kardeşim olacağı şu, kız arkadaşımdan ayrıldım. Sen de hani e, her şeyi anlayan bir insan.
Ee?
Titriyorum kardeşim şu an biz. Dur sakin ol da.
Ya neyinden titriyorsun? Beni titretme yeter.
Tamam kardeşim halledeceğiz. Tamam, sonuçta para istemeyecek misin benden? Tamam, özür dilerim senden.
İster para ister kan kardeş, nasıl istiyorsan.
Tamam ne yaptık kardeşim? Adam mı öldürdük? Ne kanı ya?
Beni alakadar etmez. Ben buna bir para verdim mi?
Evet, alt tarafı telefon.
Verdim değil mi? Sen bana ya telefon ya kanını vereceksin.
Tamam kardeşim. Kardeşim kanman diyorsun da.
Neyin?
Kızılay mısın kardeşim sen? Hayırdır ya?
Neyin Kızılay'ı?
Ne kanı?
Nasıl ne kanı?
Tamam kardeşim. Öyle gelme üstüme. Özür diliyorum. Gel abi. Tamam gel.
Ne yaptığının farkında mısın?
Tamam buradayım.
Ne yaptığının farkında mısın sen?
Tamam buradayım kardeşim dur.
Ha?
Tamam dur. Gel otur. Gel. Sakin ol.
Ben seni oturtmayayım da be ya.
Tamam otur tamam. Dur dur sakin ol.
Ha?
Dur dur. Dur bir dur. Bir dur. Tamam dur dur gel be abi otur. Sen benden ne istiyorsun söyle. Kanman deme şimdi.
Dayı bana, dayı bana paramı ver.
Tamam. Tamam vereyim ama tamam yok gidersen gelmem.
Git ver dayı işte, git ver.
Buradayım. Ben...
Geleceksin. Ben seni bulurum.
Tamam kardeşim şöyle söyleyeyim. Ben kız arkadaşıma ayrıldım ya. Hani şu anda kederliyim, sıkıntılıyım.
Bana ne lan senin kederinden?
Tamam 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 dur bir sakin ol. Tamam otur konuşuyoruz. Gitmedim.
Sen otur şuraya.
Tamam oturayım abi. Sen niye bu kadar sinirlisin?
Bende sinir hastalığı var. Ben böyle bir insanım.
Tam adamına mı çattık yani şu anda?
Adamına çattın.
Kaç para bu?
beş milyar.
Gözünü seveyim bu kadar parayı.
beş milyar.
Tamam o zaman ben sana
Benim sinirimle oynadın, beş milyar istiyorum.
pay pay vereyim yüz lira yüz lira yüz lira olur mu?
Olur mu öyle ya?
Olur dedin. Olur mu?
Ben senin... Bak beni nasıl... Nasıl yüz yüz vereceksin? Öyle iş mi olur ya? Nerede görülmüş bu?
yüz elli vereyim. Sen ne istiyorsun?
Sen t*** mı geçiyorsun benimle ya?
Kardeşim sen geçiyorsun. beş bin lira istiyorsun. Nasıl vereceğim ben bu parayı sana?
Nasıl kırdın lan? Vereceksin.
Kız arkadaşıma ayrıldım.
Bana ne lan kız arkadaşından?
Kan diyorsun.
Allah Allah, paramı ver.
Tam vereceğim. Dur bekle bir sakin ol. Ben para yerine sana iPhone vereyim olur mu?
Ver.
iPhone on iki vereyim.
Ver. Ne veriyorsan ver.
Tamam. Ama bir şey ol, sakinleş. Telefon daha mı değerli benden? Buyur.
Kardeş ben Bayrampaşa'dan geliyorum.
Kanımı istiyorsun da o değerli, değersiz mi oluyor? Ne kanımı istiyorsun o zaman?
Telefonu ver.
Senin telefonun ne renkti?
Siyah.
Sana ben lacivert iPhone on iki vereceğim. Okey miyiz?
Lacivert iPhone on iki mi var?
Çıktı, yeni çıktı kardeşim. Mağaradan çık. Mağara soğuk galiba biraz. Sen bu ne istiyorsun?
Ben sokacağım seni mağaraya da. O olacak.
Sen insanlarla falan çok konuşmuyorsun galiba. Karanlıktaki pitbull olmuşsun kardeşim. Ben anlamadım ki bu işi. Bu ne sinirlilik, bu ne agresiflik ya.
Ver, ver, ver.
Tamam.
Lacivert iPhone on iki ver.
Tamam çıkaracağım.
Heh.
Çıkaracağım.
Neyi çıkaracağım? Ben tam olarak onu anlamadım.
Tamam kardeşim dur sakin ol. Telefonu çıkartacağım.
Ben de mi bir şey çıkardım? Ne istiyorsun?
Telefonu çıkartacağım kardeşim.
Ha?
Telefonu çıkartacağım. Asabımı bozdun ya benim.
Çıkar. Ver.
Tamam çıkarıyorum. Sana iPhone on iki veriyorum.
Tamam ver.
yüz yirmi sekiz gigabayt. Tamam.
Olur ver.
Buyur kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun vatan millete.
Ne lan bu?
iPhone on iki.
iPhone on iki mi bu?
Kaç?
Lan iPhone on iki mi bu?
Kaç söyle?
Mı geçiyorsun benimle? Bak götüne bunu senin ha.
Kardeşim ne alakası var? Ne bu? Ne bu? Söyle.
otuz üç on lan bu. Bu ne lan?
Tamam bir dur. Bir sakin ol. Bak eziyoruz da şeyleri. Bunu beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Tamam onu da ver. Kardeşim kusura bakma sana zırnık yok ha. Dur dur dur, dur kamera şakası dur.
Lan ne demek yok lan?
Dur kamera şakası dur. Dur kamera şakası dur. Dur kamera şakası dur. Telefon burada. Dur dur kamera şakası.
Ne demek kamera şakası ya?
Dur kamera şakası dur.
Mı geçiyorsun benimle ya?
Telefonum burada. Dur. Sakin ol oğlum tamam. Kardeşim kusura bakma telefonum burada. <laughs> Dur oğlum. Döveceğim sandım dur özür dilerim. Telefon, kendi telefonumu attım.
Ya ne demek? Abi böyle şaka yapılır mı ya?
Döveceğim sandım bundan bunda bir şey yok ya.
Ya dövseydin?
Vallahi döveceğim gibi hissettim. Hemen de durdum. Kendi telefonumu attım yere.
Yok eyvallah.
Vallahi kusura bakma kardeşim.
Sağ olasın.
Hakkını helal eder misin?
Helal olsun abi, ne diyeyim ya?
Trollendin. Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar video izlediniz ve çılgına döndüler ya. Sen ne yaptın ortaya girdin ya? Dayak yiyordun az daha ya.
Dayak yiyordum cidden dayak yiyordum.
İzin vermezdim. Hemen kapan şakası dedim.
Arada kaldım hani şey olacağını düşünmemiş. Ge- Keşke girmeseydim anladın mı yani hani böyle bir yumruk falan gelebilirdi diye.
<laughs> Evet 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 evet. Çok arbede oldu bir anda. Yok ünlü olmazdı.
Telefon falan şey oldu böyle.
Çocuğun derdi benle yedi de. Eline koluna sağlık, çok güzel oldu.
E, telefonu gördükten sonra korktum yani dayak yerdim.
Yok be ya. Eğlendin mi?
<laughs> Eğlendim.
Eline sağlık. Çok güzel oldu, eğlendik.
Güzeldi.
Arkadaşlar sizce Sahra'ya beraber başka nasıl troller yapalım? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Yes!